Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün tekrar uzun bir aradan sonra Zula videosu ile karşınızdayım. Ee, görmüş olduğunuz gibi yirmi, e, kırk üç bin Zula paramız ve yirmi bin Zula altınımız var. Buradan da anlaşılacağı gibi, e, bugün Zula altınını harcama videosu yapacağız. Ve nasıl harcayacağız? E, ben kırk elli altı bin falan vardı, kırk bine elli altı bin küsür. Onlarla X P takviyeleri aldım. Ee, şöyle profilimden gösterelim. Geçen hafta cumartesi açtım hesabımı ve bir hafta oldu bugün, e, ayın dördü. Tam bir haftada yirmi üç level yaptık takviyeler sayesinde ve bugün tekrar kasa açacağız. Süper destek kasası açacağız arkadaşlar. E, kutu açılım videosu olacak bu. Yarın gameplay videosu gelecek Zula ilgili, Zula ile ilgili. Bundan sonra, e, full video gelecek. E, hemen başlayalım. Şöyle beş kullanımı satın alalım, alalım. Açalım. yedi günlük Z P arttırıcı verdi. Fena değil. Ee, bir tane daha alalım. Bir beş kullanımlık alalım mı? Alalım. Bir tanesini açalım yine. Bir günlük X P arttırıcı yüzde otuz güzel. Ee, yedi bin Zula altınımız kaldı. Şimdi şu sekiz adet kutuyu açalım arkadaşlar. Bir günlük maç başına materyal bonusu yüzde on beş geldi. Fena değil. yedi günlük Z P artırıcı yüzde on beş. Eh işte. Bir günlük combo bonus yüzde elli, süper oldu bu arkadaşlar. Bir tane yüzde yüz gelse süper olacak. yüzde elli geldi Z P artırıcı. Combo yedi günlük geldi. Çok güzel oldu bu. yedi günlük maç başına materyal bonusu yüzde elli. Bu da güzel oldu. Son iki kutumuz. yedi günlük X P artırıcı yüzde on beş ve son kutumuzu açıyoruz. Bir günlük X P artırıcı yüzde otuz oldu. Bir şöyle çantamıza bakalım. Ürünler kısmında. Ee, mesela şunları aktif edelim. Ee, toplamda kaç? yüzde on beş, otuz. Şurası yüzde altmış oluyor. Ee, doksan, yüzde yüz kırk X P arttırıcımız mevcut şu an arkadaşlar. Ee, ben silahları geliştireceğim. Aslında iki yüz Zula paramız daha olsa, e, bir aylıkta F N F silahını alacağız ve onları geliştireceğiz. Ee, bir tane kasa açalım değil mi? Materyal kasası. Hemen alalım. otuz yedi, yirmi altı, yüz otuz yedi fena değil. Ve iki yüz on beş, e, bakalım şöyle yükseltme yerimize, yerimize gelelim. Titanyumumuz yetiyor ama şunlar eksik. Bunları da tamamlayacağız. Çünkü F N F alacağız ve direkt artı bire basmak istiyorum arkadaşlar. beş bin Zula altınımız kalmış. Ben bunlarla, e, ne yapacağım? Hemen, e, bir tane daha kasa alalım.
Bir günlük X P artışı yüzde otuz çıktı. Son kasamızı alalım. yüzde on beş maç başına materyal geldi. iki bin altı yüz yetmiş yedi Zula altınımız var arkadaşlar. Bunlarla, e, materyal kasası alacağım bir tane. Bir adet yüz materyal çok kötü çıktı. Son bin üç yüz yetmiş sekiz. E, bununla da ne alsam? Şu sınırsız kasalardan almak istemiyorum. Boşuna, e, çünkü sınırsız çıkmayacağını biliyorum. E, şans yok bizde. Bununla üç kullanımlık alalım mı? Yok, bir tane de alalım şimdilik. Lokum kasası. Bir günlük bomba çıktı. E, son bin altınımız var arkadaşlar. E, bununla materyallere mi baksak? elli materyal. E, şunlardan alırım belki daha sonra. Bayağı bir geliştiricimiz oldu. Setleri, ürünler. Burada da asla satılıyormuş. Uzatabiliyormuşuz burada ürünlerden. yüzde yüz yok değil mi burada? Evet, yüzde yüz yok maalesef. yüzde yüz olsa zaten direkt herkes alır level atlamak için kolayca. Satın alalım. Bir tane daha. Bir günlük oğlum bucket spreyi çıktı arkadaşlar. Bilmiyorum, e, nasıl bir şey. Ekstralardan bir şey alalım bari. E, hızlı, hızlı silah çıkartma var burada. E, hangisinden alalım? Çünkü ölüm oyunu kastığımız için bunlar bize lazım olacak. Çelik yelek, ee, yüzde on çelik yelek veriyor ama yüzde beş de iki bin Zula parasına satılıyormuş. Hızlı canlanma mı alsak? Düşünüyorum arkadaşlar. Ee, ya da kasa açalım ya. Bu video zaten kasa açma videosu olacaktı. Öyle değil mi? Hemen bir tane daha lokum kasası açalım. Ve bir günlük klan spreyi çıktı arkadaşlar. Spreyler nasıl kullanılıyor hiçbir fikrim yok. Materyal kasamızı da açalım. Ee, kullan diyelim direkt. doksan demir, dokuz krom ve bir titanyum çıktı arkadaşlar. Böylelikle bin altı yüz kırk dokuz demirimiz, üç yüz otuz iki krom ve iki yüz on altı titan-, titanyumumuz oldu. Ee, güzel bir kasa açılımı videosu oldu arkadaşlar. Görevleri tamamlamaya çalışıyorum. Ee, beş bin mermi sık. Bunu da tamamlayacağız. Ee, bir haftada yirmi üç level yaptık arkadaşlar. Yarın gameplay videosu gelecek. Bugünlük bu kadar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bundan sonra Zula videoları gelecek. Hoşçakalın. Bay bay.